Sevgili dostlar merhaba. Orhanca kanalına hoş geldiniz. Sizlerden ricam lütfen abone olun, beğeni yapın. Orhanca kanalı hepimizin kanalı. Eşimize, dostumuza, arkadaşlarımıza kanalımızı bildirelim. Biliyorsunuz sevgili dostlar, aynı zamanda ben ebced hesabı yaparak yıllık, aylık burç yorumlarınızı yapıyorum ve yıldızınıza bakıyorum. Bugün Gizli İlimler kitabının içindeki, biliyorsunuz zaman zaman bunu işliyoruz. Gizli İlimler kitabının içindeki iki konuyu sizlere işleyeceğiz, okuyacağım. Bu siz istediniz, sizin isteğiniz üzerine size bildiriyorum bunu. Yani okuyorum. İsteklerinizi zaten not alıyorum. Zamanım olduğu sürece sizlere çekip gönderiyorum. Daha birçok istek var. Onları da sıraya koydum. Onları da göndereceğim. Sevgili dostlar, celbi muhabbet bugünkü işleyeceğimiz konulardan bir tanesi. Onu daha evvel işlemiştik. Bu daha değişiği, daha kuvvetlisi. İkincisi de celbi tesir. Bu Gizli İlimler kitabının içinde ya bir ya iki tane var. Celbi muhabbet çok da ama celbi tesir az var. Onları da size sunmak istiyorum. Onu da yani iki konu işleyeceğiz. İki konu da sizin isteğiniz üzerine işlenecek. Buradan okumadan evvel, Gizli İlimler kitabından okumadan evvel celbi muhabbet ne manaya geliyor onu anlatayım size, yani okuyayım. İkili ilişkilerde azalan bağlılığı ve çiftlerin muhabbetlerini arttırmak için bu konudaki sorunları çözmek için yapılan gizli ilimlerdeki çalışmalar. Bu çalışmalar tesirlidir. Celbi muhabbet sevdiği kişiyi kaybetmemek için manevi anlamda çözümü olan celbi muhabbet hazırlanır ve uygulanır diyor. Celp ne demek? Manası çekmek, ilgisini çekmek, aşka çağırmak, ilişkiye ilgisini çekmek. Celp anlamı bu. Gizli ilimlerdeki anlamı. Celp ve tesir. Bu da Gizli İlimler kitabının içinde. Elindekini kaybettiği ve onu tekrar elde etmeyi isteyen kendi ile diğer kişi ile birleşmek isteyen kimse gizli ilimlerdeki bu konuda biriyle birleşmek isteyen kişi birleşmek istediği kişinin anne ismini ve o kişinin ismini, niyetini Belirtmesi lazım. Söylemesi lazım. Ve bunu tekrar tekrar da etmesi lazım. Celbi tesir. Yani celbi tesir neymiş? Elindekini kaybettiği ve onu tekrar elde etmeyi isteyen, kendiyle diğer kişi ile birleşmek isteyen kimse. Bunu yapıyorsunuz. Ayrılmış, yeniden barışmak istiyor, yeniden beraber olmak istiyor o kişiyle. Onu celbetmek istiyor, onu çekmek istiyor. Onunla ilgili bir konu. Ben bunu size linklerde de vereceğim. Videomun altındaki tüm linklerde konuyu size özetleyerek vereceğim. Fakat tabii esmaları filan onları tam vereceğim. Yani şey çekmeyeceksiniz. Zorluk çekmeyeceksiniz. Şimdi sevgili dostlar, ben Gizli İlimler kitabının içindeki birinci konuyu açıyorum. Onu işaretlemiştim. Evet. Onu okuyayım sizlere. Çok tesirli. Mutlu olacağınıza inanıyorum. Bunu siz istediniz. Celbi muhabbet. İlk konu bu. 3 ayrı kağıda aşağıdaki esmalar ve duasının yazılır ve her kağıda bir günlük ve 3 çizbire tanesi konulup sarılır. Çarşamba, perşembe ve cuma gece yarısı her kağıda matlubun celp ve tesiri niyetiyle, yani karşı taraftaki matlubun kişinin celp ve tesiri niyetiyle 21 kere esma, aşağıda veriyorum o esmaları, esma ve duaları okuyup ateşe atarsın. Eğer matlubun saçı veya vücuduna değmiş bir şey temin edilerek kağıtla beraber yakılırsa daha tesirli fevkalade olur diyor. Ve yukarıda esmayı vermiş şeklinde yazılır. Eğer celbi matlup kimse erkek ise filan ibni filane ibni filan tarzında yazılmalıdır. Onun açıklamasını yazacağım size. Kadınsa önce baba adı ve anne ismi sonra yazılmalıdır. Ve niyetinizi de belli etmelisiniz onda. Şimdi ikinci konuya gelelim. Bunların açıklamasını hep vereceğim size. Zorluk çekmeyeceksiniz. Celbi tesir iki tane mine var koca Gizli İlimler kitabında. Bir tanesini buldum. Hele bir tanesi bir bayan arkadaşımız yazmıştı. Ben yeniden kocamla beraber olmak istiyorum, evlenmek istiyorum. Çok pişmanım aslında ben ayrıldım filan diye. Bununla ilgili bir şey var mı diye. Ve Birçok kişi de müracaat etti ama o daha tesirinde kaldım o hanım kızımızın. Celbi tesir. Bunun manasını da söylemiştim size. Şimdi onu okuyorum. Onun da esmalarıyla beraber vereceğim sonra. Celbi tesir aşağıda yazılı esmaları ayrı ayrı 7 kağıda yazılıp içlerine küçük birer damla sakız, bir küçük günlük, 3 karabiber, 3 kizbere koyup hafif bir ateşe teker teker atarak yakılır. Her kağıdın dumanı bitmeden diğer kağıt ateşe atılmaz. Ateşe atılan her kağıdın dumanı tam bitinceye kadar esmalar devamlı olarak okunur. O esmaları vereceğim aşağıda. Okunur. Bu emeliye gecenin geç saatlerine kadar yapılmalı, gecelerin geç saatinde yapılmalıdır. Ve 7 gece tekrarlanmalıdır. Ve aşağıda o esmaları vermiş. Onları size link olarak vereceğim. Sevgili dostlar, bütün isteklerinizi not alıyorum ben. Onları sırası geldikçe sizlere Gizli İlimler kitabından hepsini okuyacağım. Umarım beğenirsiniz. Aynı zamanda abone olmanızı, beğeni yapmanızı istiyorum. Artık biz bir aile olduk. Ne siz bizden vazgeçebilirsiniz ne biz sizden. Sevgili dostlar, sevgiyle kalın, aşkla kalın. Evet, birbirinize muhabbetle kalın, güzel kalın, hoşça kalın.